Şimdi e, bir artı bir veya biraz önce dediğiniz altı artı bir e, olarak adlandırılan bir masa var. E, Burada tamamen kurgu H D P'nin oylarının üzerine olduğunu görüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz burada? Yani H D P'yi çıkartıp altılı masada nasıl bir yorum yaparsınız seçim?
Şimdi bir kere e, benim gördüğüm e, masa yedili, altılı değil. Yani H D P o masanın ortağı.
Evet.
Yani hem H D P'nin yaptığı açık, H D P'den gelen açıklamalar, hem Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar, hem Kılıçdaroğlu'nun ki masanın e, en büyük partisi ve patronu C H P ve Kılıçdaroğlu. Yani o istemediği anda masa dağılır. Yani o masayı tutan e, Kılıçdaroğlu ve C H P. Yani masanın patronu o.
Evet.
E, İYİ Parti'nin bir diyet borcu var C H P'ye. Bazı rahatsızlıkları var ama o diyet borcundan dolayı bir türlü çekilemiyor. O on beş milletvekili verip seçime.
Evet.
E, çünkü diyorlar ki biz vermeseydik siz barajı aşamıyordunuz ve bugün mecliste yoktunuz, bu kadar oyunuz da yoktu. Açık ve net. Tabii onlar da diyor ki biz diyorlar desteklemeseydik siz de işte Ankara'yı, İstanbul'u kazanamazdınız, Adana'yı, Mersin'i, Antalya'yı. Aynı şeyi H D P de söylüyor. Diyor ki bak biz destek vermeseydiniz ne İstanbul'u kazanabilirdiniz, ne Ankara'yı, ne Adana'yı, ne Mersin'i, ne Antalya'yı kazanamazdınız diyorlar.
Evet.
Doğru mu? Doğru. H D P'nin desteği olmasa kazanamazlardı. H D P şunu iyi biliyor. Altılı Masa H D P'ye muhtaç ve H D P'nin desteğini çok arzu ediyor. Onun desteğiyle seçimi kazanmayı ümit ediyor.
Yani tüm planları H D P üzerine yani.
Tabii zaten kendi açıkladıkları anket sonuçlarında bile Millet İttifakı'nın oyu tek başına H D P'siz ne Cumhurbaşkanlığını ne de meclis çoğunluğunu kazanmaya yetmiyor.
H D P'nin oyu üzerine.
Bunun için H D P'siz olmaz fikrine alıştırmışlar kendilerini ve H D P'yi legalleştirmeye çalışıyorlar, meşrulaştırmaya çalışıyorlar. İşte H D P meşru bir partidir diyorlar. Anayasaya göre kurulmuştur diyorlar. Efendim Kürt sorunu diyorlar. Ya şimdi bize göre H D P legal görünümlü illegal bir yapıdır ve behemhal kapatma davası sonuçlandırılmalı ve kapatılmalıdır. Dünyanın hiçbir yerinde terör örgütünün partisi olmaz. Kimse buna müsaade etmez. Ne Amerika'da, ne Almanya'da, ne Tanzanya'da, ne dünyanın hiçbir yerinde.
Evet.
Hiçbir yerine müsaade etmez. Yani. Ne Belçika'sında, ne İngiltere'sinde. Biz ne ediyoruz? Kürt sorunu, Kürt sorunu, Kürt sorunu. Peki söylüyorum. Ya diyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu'na da, Sayın Babacan'a da, Sayın Davutoğlu'na da, Sayın Karamollaoğlu'na da kim Kürt sorunu var diyorsa lütfen bir cümle kursun ve bunu tanımlasın. Ya da yazsın şuraya bir cümle, biz de okuyalım.
Yani sözüyle söyleyemiyorsa yazsın görelim. Nasıl sayfalarca ya da her toplumdan sonra bir bildiri yayınlıyorlar, bir sonuç bülteni açıklıyorlar. Oraya bir Kürt sorunu nedir onu da bir tarif etsinler. Yani Kürt sorunundan şimdi Demirtaş'a özgürlük istiyorlar, siyaset yapmasını istiyorlar, aday olmasını istiyorlar, efendim işte Millet İttifakı'nın adayını desteklemesini istiyorlar. Peki terörist Demirtaş ne diyor, Kürt sorununu nasıl tanımlıyor? Özgür Gündem'e verdiği e, makalede, başka konuşmalarında bir statü sorunu olarak tanımlıyor. Yani diyor ki biz statü istiyoruz diyor. Önce özellik, sonra devlet diyor. Adam bunu açıkça söylüyor.
Evet. Kürt, Kürdistan. Evet. Oraya geliyor.
Bunu mitinglerinde de söylüyor adam.
Söylemler. Tabii.
Doğu Beyazıt mitingi var benim bildiğim, hatırladığım. Şimdi bunu açıkça söylüyor. Ben de soruyorum Kılıçdaroğlu'na, Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Akşener'e, Sayın Karamollaoğlu'na, Sayın Babacan'a, Sayın e, Davutoğlu'na. Siz de bir statü sorunu olarak mı Demirtaş gibi özlemini çektiğiniz Demirtaş gibi mi düşünüyorsunuz diyorum. Onu bir söyleyin yani, Kürt sorunu vardır. Ne kardeşim? Açıkladılar mı? Hiç duydunuz mu?
Evet.
Yok, demokrasi açısından böyle bir sorun var diyorsanız o bitti. Siz çok geriden geliyorsunuz. Türkiye onu aştı.
Açtı.
Türkiye bin dokuz yüz seksen darbesi olduğu yıllarda bizim arkadaşlarımız, bizim ağabeylerimiz hapse düştüklerinde anneler geliyordu ülkücü kuruluşlar davasında. Türkçe bilmiyor, memleketinden gelmiş, Van'ından, Diyarbakır'ından, efendim Şırnak'ından çocuğuyla Kürtçe konuşuyor diye dipçik yiyordu. O günler geçti. Artık herkes istediği dili konuşuyor. İstediği şekilde müzik yapıyor. İstediği şekilde yazıyor. İstediği şekilde çiziyor. Ee, üniversitelerde bunların seçmeli bölümleri kuruldu.
Devlet televizyonları var, radyoları var.
Enstitü, enstitüleri kuruldu. Devletin televizyonu var. Yani T R T Kürdi diye.
Radyosu var, her şey var. Evet.
E şimdi radyosu var. Şimdi onlar geride kaldı. Bunlar sırf Demirtaş'a, H D P'ye, P K K'ya, Kandil'e şirin gözüküp oylarını almak için bunu yapıyorlar. O kanaatteyim. Ama burada bir şey daha söyleyeyim. Hani e, yok biz altılıyız, H D P yok masada diyorlar ya. O zaman şu soruma da cevap versinler. Eğer H D P gerçekten masada yok, kendileri de buna inanıyorsa, bunu sağlayacaklarsa, o zaman açıkça çıksınlar, iki şey söylesinler. Biz, biz P K K'yı meşru gören H D P'nin oyunu istemiyoruz. İki, kesinlikle seçimi kazanırsak kurulacak hükümette H D P'liler yer almayacak. Desinler hadi. Hadi desinler.
Ya bakanlık verileceği söylüyor mesela H D P'ye.
İşte ben de verileceğini söylüyorum.
Ya evet.
Hayır verilmesinler ve desinler.
Peki derlerse başkanım o zaman bir sıkıntı deme diyemezler.
Demezler.